Yeah. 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 Wow. Oh yeah. Facebook'umu açık bıraktım. Orospu çocuğunun biri porno videomu yayınlamış. Yakalarsam sikerim ama kim olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Sorun değil artık. Olan oldu Türkiye'nin Taner Sinsi oldum. Artık bir porno yıldızı oldum. Bunu ben de mi isterdim? Tabii ki istemezdim. Ama böyle oldu artık kızlar. Taner Sins var. Sins, Sins, Sins. Taner Sins, Sins. Taner Sins, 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 Sins. Oh yeah baby. Oh yeah. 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 Yapacak bir şey yok. Pornom yayıldı. Şak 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 sesler Türkiye ayıldı. İnledi, olacak gibi değil arkadaşlar. Buna Taner Sins gücü derler. Artık adım altı T oldu. Ne mi oldu? Tutankamon Tony, yo Turbo Tutankamon Tony Taner Tolga Tarlacı. Sexy altı D, the best porno star is coming back. Türkiye, U S A, Turkish, Germany mixed and iyi porn star. Oh yeah, I was born in Germany, in Hamburg. Ich spreche auch ein bisschen Deutsch. Ich bin eine Pornstar in Türkei jetzt. Aber İngilizcem de iyi ama Türkiye'nin porno yıldızı oldum. Türkiye'nin en parlak porno yıldızı. Geri döndü Taner Sins. Birileri paylaşmış Face'imde o videoyu ama kim paylaştı bilmiyorum artık. Sildim gerçi ama çok geç oldu. Ama sorun değil. Yani gurur duyuyorum kendimden. Ben hiç açıkçası hiç kötü değil.